Telleri kesiyoruz arkadaşlar. Aldık. Berk ilk defa iş yaparken görüyorsunuz. Tel taşıyor. Değil mi?
Setine böyle vuracağım.
Oğlum bak belki orada bir şey ekiliydi. Niye vurdun?
Göstermek amaçlı.
İş yapacağız diye geldik.
Arkadaşlar göstermek amaçlı.
Etme bizi.
Tenekeyi kaldırdığımızda hiçbir şey de çıkmayabilir önümüze.
Bak direkt köz mü? <laughs> Direkt simsiyah.
Direkt göz oluyor, kayboluyor mesela.
İşte onun için.
Evet, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Selim, bugün yine sizlerle güzel bir video çekmek için bu video girişini izliyorsunuz şu anda. Bu videonun devamında güzel şeyler izleyeceksiniz diye umut ediyorum. Şimdi arkadaşlar yine uyandık. Gözlerim yine şiş. Görmüş olduğunuz üzere. Bugün de böyle bir geç kalktım. Saat kaç olmuş? 12'ye 15 falan geç. 12 çeyrek. Arkadaşlar bugün şimdi hazırlandım. Üstüme siyah üstümü giydim. Hazırım. Birazdan bahçeye doğru yola çıkacağım. Bahçede yine işler varmış. İşleri yapmaya doğru hazırlandık. Çıkıyoruz, gidiyoruz. Bahçede güzel işler yapacağız. Yorulacağız bugün diye düşünüyorum. Çit çekecekmişiz. İşimiz çit çekmek. Ve ben de girişini evde çekmek istedim videonun. Şimdi birazcık enerji sporumuzu falan yapalım. İyice hazırlanalım. Dün gece de maçım vardı. Çok yorulmuşum. O yüzden yorgunum. İyice gerdireyim kendimi de. Selim Yasoğlu'yla spor sabahları. Hoş geldiniz. Neyse arkadaşlar. Şimdi tarlaya gidiyoruz. Tarlada güzel işleri yapacağız. Siz de izleyeceksiniz devamında nasıl yoruluyoruz. Hazırda kalın, beklemede kalın. Yine zorlanacağımız, iş yaptığımız bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar yardıma gelen bir kardeşimiz var. Şu an bisikletle bahçeye gidiyoruz.
Oğlum dur Allah.
Selamünaleyküm abi.
Oğlum.
Selamımızı verdik. Şimdi kardeşim arkada zor zamanlar geçiriyor. Setler var önümüzde de. Setleri geçeceğiz. Tek el. Lan mal bırakma bak, set var, set var, set var. Allah.
Oğlum.
Şimdi reise yardıma gidiyoruz. Tarla işleri varmış. Çabucak gelin dedi. Girişten de göreceksiniz zaten ne iş olduğunu. Şimdi yoldayız. Arkamızdaki eleman çok zorlanıyor şu an. Bak tek elini falan bırakmaya çalışıyor. Lan ne şovmen adamsın var ya.
Kameraları oynuyor.
Kameralara oynuyorsun lan. Neyse yardıma geliyor Allah'tan kardeşimiz zor zamanlarımızda başımız sıkışınca geliyor.
Beleş ameliyiz işte ben.
Beleş amele adam. İşte kuzenlik şeyini kullanıyoruz kardeşim burada.
Of tekerlek kesti ama yeni bir eşofman alman lazım.
Tamam bir eşofman. Lan hem beleş amelelik. Lan asıl eşofman zaten kaç para?
Abi işte bir yövmiye parasını al.
Neyse geldik sayılır. Gösterelim. Set var falan. Hadi bay.
Yakın kameradan çekiyorum oğlum ya.
Kardeşim yakın, senin kadrajın önemli burada.
Hadi ya, iş bitsin ya.
Kızlar mızlar sonra izliyor, beni rezil etmek için uğraşıyor özel videolarda.
Evet babam burada hemen iş bitsin diyor. <laughs> Arkadaşlar Berk yardıma geldi. Çok şaşıracaksınız.
Berk düşme, şöyle güvenliğe alalım seni.
Düşmem düşmem. Yok.
Berk 18 yaşında değil, 19 yaşında.
Ben her an dengesiz hareketler yapıp yerlere düşebilirim. Ben düz yere yemiyorum,
Aman aman aman
Evet
sıkıntım var.
aman aman.
bugün arkadaşlar bir tel örgü çekeceğiz. Onun altını sağlamlaştırmak için bu telleri keseceğiz şimdi.
Olan
Ne yapacağız baba, sen anlat biraz.
Tel örgümüzü güçlendireceğiz alttan tilki girmesin diye.
Tilki girmesin diye arkadaşlar. Isparta'da da görmüş olduğunuz üzere kurtlarla savaş vermiştik. Şimdi de o...
Ben tilki girmemesi için burada nöbet tutarım. Asgari ücret artı yemek, sigortaya. Elime bir tane tüfek verirsin, geleni vururum.
Oğlum sen gelirken ben beleş ameliyim dedin.
Ben beleş ameliyim de tilki korumak için gece bir tane kulübede yaşarım.
Hoş geldin Duvar amca.
Asgari ücret.
Aleykümselam.
Gelsin. Ulan gene kameradasın ha.
Hoş geldin. Biz hep işimiz bu artık.
Vallahi gene kameradasın.
<laughs>
İbrahim kolay gelsin.
Abi sen de hoş geldin. Yazı getirmişsin ya.
Başlıyoruz kesmeye.
Ne yapayım şimdi?
Telleri kesiyoruz arkadaşlar. Altlarını sağlamlaştıracağız şimdi çitlerin.
Keseceğiz daha hepsini keseceğiz. İşimiz yeni başladı.
Sen dik bunu dik. Arkadaşlar ne yapacağımızı görüyorsunuz. Bunu böyle altına sağlamlaştırmak için kaldıracağız.
Oğlum millet salak mı anladı o kadar.
Bu şekilde ilk altyapısını yapacağız. Biz anlatalım.
Şöyle.
Berkatan yardıma bakar mısın ya? Her yerden yardım fışkırıyor. Evet, bu şekilde dikeceğiz. Üstüne de teli güçlendirmiş olacağız yani. Kimse giremez alttan bu saatten sonra.
Tel dosta korku, düşmanı güven veriyor.
<laughs> Gençler, iş başındayız biz yine arkadaşlar. Şöyle telleri aldık. Berk ilk defa iş yaparken görüyorsunuz. Tel taşıyor tarlanın arkasına.
Bunlar emek emek. Alın teri.
Evet, <laughs> fotoğrafını da çekildi.
Aha, alın teri.
Deliller, her şey hazır. Arkadaşlar telleri tarlanın en arkasına bak. Nereden nereye gelmişiz. Ucu bucağı gözükmüyor, görüyor musunuz? Şimdi bunları dizeceğiz. Tarlanın en sonuna. Tavukları kovalıyor, görüyor musun? Sana ne zararı var lan onların? Sana ne zararı var lan? Lan!
Bak tam yere küfür ediyordum, edemedim.
Bak bak bak. Lan çalışıyorsun lan. Lan sana çalış... Bak ayağıma gelirse o ne olacağını biliyorsun değil mi? O benim ayağıma gelirse ne olacak?
Görüyorsun yani bak. Her türlü işte çalışıyoruz eve ekmek götürebilmek için. Yani eşimizi, sevgilimizi aç bırakmayız.
Adam arkadaşlar görüyorsunuz çalışıyor çocuk ya. Helal olsun lan sana. Diz bakayım nasıl diziyorsun. Diz bakalım nasıl diziyorsun. Oha, kaldırdı kaldırdı attı. Büyük işler başarıyor. Ben şimdi tek elimde kamera, tek elimde iş. Bunu tek başıma yapacağım. Yardım etme, tamam mı kardeşim? Asla etme. Şerefli koç. Bekle. Efendim dede. Video çekiyoruz.
Ver ben alırım.
Arkadaşlar şöyle teli tarlanın sonuna doğru derken tavuklar bunun saldırısına uğruyorduk. Evet, bunu böyle sonlara doğru bıraktık arkadaşlar. Dizdik telleri. Şimdi de devamını almaya gideceğiz. Bunları sonra dizeceğiz işte çitleri sağlamlaştırmak için alttan kimse girmesin diye. Bakalım, çalışıyoruz. Geldik altına doğru, şimdi bunları saplayacağız çivileriyle. Bu telden, şu gördüğünüz telden geçmeyecek. Tabii ki burada güvenli eller devreye girecek. Dedem yapacak bu işi. Çakılar çıktı meydana. Kesiliyor bütün engel olacak şeyler. Bu telle bağlayacağız burayı. Şu telden artık girebilen varsa bilmiyorum. Anca elim zor geçiyor yani kardeşim. Buradan da girmeyin yani.
Tilki milki girmez diye düşünüyoruz. Berk'cim ne diyorsun? Girer mi?
Buradan hiçbir şey girmez.
Buradan da girmesin bir zahmet değil mi?
Tilki değil, kedi dahi giremez.
Hiçbir şey yani artık buradan girebilen zarar veremez zaten değil mi dede?
Çıkışı olmaz, dönüşü olmaz.
<laughs> Buradan girerse çıkamaz.
Şöyle.
Arkadaşlar güvenli eller değiş. Efendim dedeciğim. Bana yardım mı lazım? Görüyorsunuz teller bağlanıyor. Bütün burada alet edevat. Her şey burada. Penseler, makaslar, teller, kürekler.
Bunun adı neydi ya?
Onun adı küçük kazma diyelim biz.
Hayır, başka bir adı.
Çepik.
Ha, çepin işte.
Çepin diyelim, tamam. Ama bu çepine göre biraz büyük değil mi?
Çepine böyle vuracağım.
Oğlum bak belki orada bir şey ekiliydi. Niye vurdun?
Göstermek amaçlı.
İş yapacağız diye geldik.
Arkadaşlar göstermek amaçlı.
Etme bizi.
Çepin nasıl kullanılır?
Bir daha bak.
Harbi galiba bir şey ekledik oraya.
<laughs> Yok lan burada ne olacak? Evet.
Nasıl oluyor Zeki?
Vallahi dede çok iyi. Ya biz yaparız kötü olur mu diye de bir soru geldi oradan uzaktan.
Çok sağlam. Kim o?
Tamam değil mi bu baba?
Çok güzel oldu.
Baba ben yaptım, kötü olabilir mi ya?
Eyvallah.
Haydar haydar. Haydar haydar. Haydar haydar. Hop hop.
Hoş.
Kedi gördü kedi. Evet arkadaşlar iş devam. Asla boş durmayız asla. Makaslar, penseler.
Sağlam basacağım bu hayatı.
Görüyorsunuz. Şimdi bunu toprağa bağlıyoruz arkadaşlar. Çivilerinden toprağa doğru soktuk içine.
Alttan hiçbir mahluk giremez.
Artık alttan giriş yok. Anca karınca. Ona da engel olamıyoruz. <laughs> Evet. Bunları aşağıya doğru arkadaşlar, bunu böyle tutup aşağı doğru sokuyorsunuz çivilerden. Toprağa girdi yani bu şu an. Çıkma ihtimali yok. Yok. Tipe bak. Tipe bak. Tipe bak. Eğlene eğlene iş yapıyoruz arkadaşlar. Böyle iş olunca her şey güzel oluyor tabii ki. Bakın giriş kapandı. Girişler kapandı. Sırada tenekede tavuk yemeğimiz var. Bunun planını senelerdir kuruyoruz. <laughs>
Evet. Pandemi başlangıcından beri anca.
6-7 aydır bunun planı var hala ama işte dedem bu sefer yemeğin başında.
Şu anda,
Her zamanki gibi.
evet oğlum. Şu anda
Hayalini kurduğumuz yemeği yiyeceğiz inşallah.
tavuk pişmeye hazır. Ateşi yakacağız.
Şimdi tenekeyi üstüne kapatacağız değil mi tenekeyi dede?
Onun altına he.
Tenekeyi üstüne mi kapatacağız?
Tamam, bitti mi iş?
Cevap alamadık.
He?
Biraz daha kesmesin.
Reis'ten no cevap no.
Bekleyelim mi?
Evet Oğuz abi sen söyle. Üstüne teneke kapatacağız mı bunu?
Üzerine teneke kapatıp etrafına bu çalıları serip
Gel biraz daha kesecekmişim patates.
<laughs> Oo.
komple vereceğiz aleve. Her yerden aynı şekilde pişecek.
Evet.
Evet doğru.
Ama şimdi dedem ben ustayım diyor ama tenekeyi kaldırdığımızda hiçbir şey de çıkmayabilir önümüze.
He.
Bak direkt köz mü? <laughs> Direkt simsiyah.
Direkt köz oluyor, kayboluyor mesela.
İşte onun için dedem bu işi biliyorsa ona kömür gibi yapmaz.
Yapacağız inşallah.
O yüzden mesela ben böyle riskli yemeklerde de ne yaparım?
He.
Yanıma illa yiyecek bir şey getiririm.
<laughs> Bisküvi.
Mesela balık tutmaya gidiyorken, arkadaşlarla balık tutmaya gidiyorken ne oluyor? Balık tutacakmışız da yiyecekmişiz de.
O zaman ben de eğer he, o zaman sözü bana bırak.
Ben çantama sucuğu koyarım, ekmeği koyarım. Garanti olsun, tutamazsak yerim diye.
O zaman ben de bunu yakarsam Parmak köfte aldım.
Aa, <laughs>
Onun da suyunu doyururum.
Aa, tamam.
tamam o zaman. Tamam o zaman.
<laughs> Tamam.
<laughs> Merak etme oğlum.
Olay bitti.
Onu da ben önlemini almış vaziyetteyim.
<laughs> Arkadaşlar her şeyin önlemi alındı. Rahat olun. Bugün bu yemeği yiyip doyacağız inşallah.
Evet.
Bugün yemek yiyeceğiz yani.
Evet.
İnşallah.
Ayrı ayrı yaparsın ya.
Arkadaşlar şuraya bak, şuraya.
Değil mi baba? Ben de öyle diyorum vallahi.
Olaya bak, ortama bak.
O güvendirdi beni.
Halı sahada en azından çekip kenara bırakabilirsin.
Ateşe bak.
Orada bırakamıyorsun da dönecek.
Tavuğumuz şu an içinde pişmeye bırakıldı.
Bir bıraktık da Allah'tan sen yetiştin. <laughs> Bir bıraktıydık da.
Şuraya bir bak be, öf.
Ben orada dediydim ya artık kurt mu geliyor, ayı mı geliyor, geliyorsa gelsin dedim ya.
Öf. Yemeğin <laughs> Duman zaten sansürlüyor be ya.
Sansür.
Arkadaşlar. Hop hop dikkat. Yemek hazırlanıyor. Loading.
Selim dağda yaşamaya çok alıştı arkadaşlar. Normal ocakta yemek yemem diyor.
Normal yemek yemiyor. <laughs>
Ben ocaktan yemek yemem diyor. Bıraktım o işleri diyor.
Artık dağ yemekleri.
Bu arada Selim teklif geldi.
Efendim o zaman. Ne teklifi?
2 hafta sonra bir Niğde turu varmış galiba.
Aa baba.
Dediler ki siz ne güzel geliyorsunuz dağlarımıza.
Aşağıda yerinde.
Hiçbir kuşa, hiçbir hayvana zarar vermeden geri
Kayboluyorsunuz.
Ben
dönüyorsunuz dediler.
<laughs> Bir de kayboluyorsunuz.
tepeden mi saldıracağım?
Dağdaki şeyler.
Hadi Selim, Hıdrellez.
Yok yok yok.
Tenekeye bir tekme.
Tenekeye bir tekme kavga çıkar dede.
<laughs>
Mevzu olur.
Artık çok beklentisi yüksek bir zamana geldik. Bakalım nasıl bir şey çıkacak karşımıza, bekliyoruz.
Oğuz yandan bak da çok sertmiş, hemen indiriver.
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Açıyoruz arkadaşlar tenekeyi. Yaklaşık 25 dakikadır falan oluyor bu.
Of. Dede.
Koyalım mı biraz daha?
Vay vay. Bence iyi. Bence çok iyi.
Bence biraz daha olsun. Güzel de koktu ama.
Vay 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 vay. Arkadaşlar görüyorsunuz nasıl nar gibi kızarmış be. Maşallah maşallah.
Nar gibi kızarmış, hayvan gibi sararmış.
Yağ dolmuş dibe.
<laughs>
İşte bak.
Ha. O şimdi onun lezzeti var ya, tavuk yemeyecek kim?
Yağlar dolmaya başlamış dibine.